iki bin on dört yılında orman işletmesinin vermiş olduğu ORKÖY kredisinden faydalandık ve arıcılığımızı geliştirdik. Ürünlerimizi bal, kestane balı, polen, propolis, arı sütü olarak e, üretmeye başladık. Ve e, arı, Orköy'den aldığımız kredi bize çok büyük bir e, getiri sağladı, kazanç sağladı. E, Orköy'ün sayesinde arıcılığımızı geliştirdik. Polen e, vitamin kaynağıdır. B vitamini yönünden son derece zengindir. Bir, bir çay kaşığı polende yirmi yedi miligram B beş vitamini vardır. Bu B beş vitamini, yirmi yedi miligram B beş vitamini alabilmeniz için bir günde on üç kilogram sığır eti yemeniz lazım ki o bir miligram B beş vitaminini alabilirsiniz.
Çay kaşığı mı?
Bir çay kaşığında.
Aman ya, bomba o ya, patlar koyuyor.
Bir yılda ne kadar bal üretiyorsunuz şu an?
Bal üretimimiz bu sene e, rekolte biraz az, az olmasına rağmen iki yüz yirmi kilo bal üretimimiz oldu. Arı sütü işletmemizi arı sütü üzerine yoğunlaştırdık.
Başkanım ekran için şuraya geçin isterseniz.
Biz bölgenin en geniş kapasiteli arı sütü işletmesiyiz. E, arı sütü üretimimiz e, otuz kilo bu sene. E, yurt dışından her yıl tonlarca ithal ediliyor. Biz bunun önüne geçmek için yani bölge, e, bölge, ülke genelinde arı sütü üretimini e, arttırmayı hedefliyoruz. Bu konuda da bölgemizde en geniş kapasiteli arı sütü üretim çiftliği olmaktan da gurur duyuyoruz. Orköy'ün sayesinde buraya geldik.
Peki pazar işini nasıl hallettiniz? Ne pazar?
Pazar, pazar sorunumuz hiçbir şekilde yok. Yurt için yani ülke genelinin her tarafı e, gönderim yapıyoruz. Hatta hatta taleplere yetişemiyoruz. Hani sezon daha yeni kapanmasına rağmen çok az miktarda ürünümüz kaldı elimizde.
Ekonomik nitelikli bir kredi desteği e, sonuçta kardeşimiz bunu büyüttü. Doğru mu? Biz kaç kovan verdik?
Evet, evet. otuz, otuz kovan almıştık o zaman.
otuz kovan. Şimdi kaç var?
yüz yirmi sekiz kovanımız var.
E, büyüyebilen bir şey.
Hedef ne?
Evet.
Var mı daha üstü sizin için?
Var. E, iki yüz elli, hedefim iki yüz elli işletme arısı olan bir işletmeye sahip olmak ve e, ilerleyen dönemlerde yanımda üç dört kişi istihdam etmek.
Son gençlere bir tavsiyeniz var mı? Veya işsiz olanlara, bu işlere heves etmek isteyenlere, edenlere?
Vallahi varsa ellerinde şöyle bir e, küçücük bir arazileri, varsa bileklerinde altın bir bilezik varsa bunları çevirip arıcılığa başlamalarını tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun. Bir Ereğli'de bir törendeyim şu anda. Kaçta mı? Ben seni. Tamam.
E, son derece kazançlı bir meslek. Tabii ki severek yaptığınızda, ne yaparsanız yapın, severek yapmanız gerekiyor. Severek yaptığınız zaman muhakkak ki kazanıyorsunuz. Ve arıcılıkta tavsiyem de şudur. İşinize, eşinizi dahil etmek zorundasınız. Biz eşimizle beraber yapıyoruz, ailecek yapıyoruz bu işi. Muhakkak ki aile işletmesi olmalı.
Evet. Propolis'i anlatsın mı, özetlesin mi onu da? Şeyi tanıdık da poleni, propolis.
Propolis son zamanlarda özellikle bu koronavirüs e, belası e, çıktıktan sonra gündeme, çok gündemde olan bir üründür. Propolis antibakteriyel özelliği vardır. Vücudu mikroplara karşı korur.
Koronayı.
Koronaya karşı önleyici, yani koruyucu özelliği vardır. Bilinen en güçlü antibiyotikten on kat daha etkilidir. Arı sütü e, gençlik iksiri diye tabir edilir. Hücre yenileyici özelliği vardır. Yine kısırlık tedavisinde kullanılır. Sperm artışını, sperm üretimini arttırır. E, arı sütü B vitamini yönünden son derece zengin bir üründür. Genç ve sağlıklı yaşamda önemli bir besin kaynağıdır.
Ekonomik olarak kullandığı şu cümleni çok önemsiyorum. Azıcık yeri olan kovan koydun mu zaten ormanlardan meyvesini alıyor.
Kesinlikle.
Ee, kolunda bileziği olan üç kovan beş kovanla başlasın.
Kesinlikle.
Ee, hak sahibi şartları varsa bize gelsin istesin. Şimdi olmazsa yarın kredi verelim.
Aynen.
Öneri bu. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Devletimiz her zaman üretenin yanında olduğunu bir kez daha kanıtladı.
Eyvallah.
Allah devletimize zarar vermesin.
Kısa kısa ne kadar üretiyorduk bir yılda?
Bir yılda e, kovan başına, kovan başı olarak söyleyelim, ortalama beş ile on iki kilo arasında üretiliyor.
on iki kilo polen
E, polen yaklaşık iki yüz elli kilo kadar üretiyoruz şu anda yıllık.
iki yüz elli.
Propolis e, değişiklik gösterebiliyor. Yani litre, litre bazında yirmi beş otuz litre üretebiliyoruz.
Hı hı.
Arı sütü otuz kilo.
Arı sütü, arı sütünün kilosunu söyle, altı bin T L kilosu değil mi?
altı bin T L. Evet, evet.
Altı. Bu şeyin e, polenin kilo, kilosu, şey propolisin yirmi mililitre kırk lira.
Propolis'in e, yirmi mililitresi kırk lira. Polenin kilosu yüz, yüz lira. Kestane balının sekiz yüz elli gramlık ambalajı yüz kırk lira.
Eyvallah.